Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizinle mevsimlerle ilgili arkadaşlar bir görsel sorumuz var. L G S'de benzer sorular da geliyor zaten. Gelin bu soruyu birlikte okuyalım ve çözelim. Soru bize diyor ki aşağıdaki görselde yirmi bir Haziran tarihinde, bak zaten bize tarih verildiği zaman bu bizim için bir ipucu arkadaşlar. Yani sorunun kolay bir şekilde çözmemizi sağlayacaktır. Tarihinde dünyanın güneş karşısındaki durumu göstermiştir. Görsele bakıldığı zaman arkadaşlar güneş ışınları sağdan sola doğru gelmiş. Gereksen eklidir. Bu şekilde verildiği zaman arkadaşlar zaten tarihine göre hangi yarımkürede hangi mevsimin başlangıcı veya hangi mevsimin yaşandığı bilinmesi daha kolay olur. yirmi bir Haziran tarihinde arkadaşlar kuzey yarımkürede yaz mevsimi yaşanır. Güney yarımkürede kış mevsimi yaşanır. Karanlık kısım arkadaşlar gece olduğunu, aydınlık kısım arkadaşlar gündüz olduğunu bize ifade etmiş olur. Buna göre yirmi bir Haziran tarihinde verilen ifadelerden hangileri doğrudur diyor. Genel öncülleri de birlikte okuyalım. Birinci öncül diyor ki güney yarımkürede en uzun gece. En uzun gece yaşanabilmesi için arkadaşlar ilk önce kış mevsiminin başlangıcı olması lazım. Yani yirmi bir Haziran'da güney yarımkürenin kış mevsimi başlıyorsa arkadaşlar o zaman en uzun gece yirmi bir Haziran'da yaşanır. Bu ifademiz, bu öncülümüz doğru. İkinci öncül, dünya üzerindeki tüm noktalarda gece gündüz süreleri eşittir. Yanlış arkadaşlar. Gece gündüz süresinin eşit olabilmesi için ekinoks dediğimiz arkadaşlar durumun yaşanması lazım. Yani yirmi bir Mart ve yirmi üç Eylül tarihlerinde arkadaşlar dünyanın üzerindeki tüm noktalarda gece gündüz süreleri eşit olur. İkinci öncülümüz yanlış. Üçüncü öncül, kuzey yarımkürede sonbahar mevsimi erer, sona erer. Kış mevsimi başlar. Bu ifade de yanlış. Çünkü arkadaşlar kuzey yarımkürede ilkbahardan sonra yaz yaşanır. Yani kuzey yarımkürede bu ifadenin doğru olabilmesi için ilk mevsimin sona ermesi, yazın başlaması demesi lazımdı arkadaşlar. Ee, sonbahar mevsimi bitip kış mevsimi başlıyorsa bu kuzey yarımküre değil güney yarımküre olması gerekir. Üçüncü öncülümüz de yanlış. A şıkkımız o zaman yalnız bir öncülümüz doğru arkadaşlar. Soruyu da bu şekilde çözmüş olduk. Ee, daha fazla bilgi ve soru çözümünü takip etmek istiyorsanız kanalıma abone olmayı